Cumhuriyet Halk Partisi Edirne İl Başkanı Samet Kahraman 30. yıl dönümünde Uğur Mumcu'yu andı. Kahraman mesajında şu ifadelere yer verdi. Ülkesinin geleceği için kalemiyle mücadele eden aydın gazeteci Uğur Mumcu'yu saygıyla anıyorum. 24 Ocak 1993'te karanlık güçler tarafından arabasına yerleştirilen bombanın patlaması sonucu vahşice katledilen gazeteci yazar Uğur Mumcu'nun ölümünün üzerinden 30 yıl geçti. Geçen 30 yılda seni unutmadık, unutmayacağız. Mumcu, gazeteciliğin halkın sağlıklı bilgi alma, kamuoyunun özgürce oluşmasına katkı verme sorumluluğunu taşımak olduğuna inandı. Yaşamı boyunca bunun kavgasını verdi. Ne yazık ki Türkiye'de ülkesini ve halkını aydınlatmaktan başka bir kaygısı olmayan basın emekçileri, gazeteci, bilim insanı ve aydınlar kimi zaman tutuklanarak hapse atılmış, kimi zaman da göz göre göre gelen siyasi cinayetler, suikastler sonucunda katledilmiştir. Bugün Mumcuların, İpekçilerin, Aksoyların, Kışlalıların, Göktepelerin ve Dinklerin failleri hala karanlıkta bekliyor. Zaman aşımına uğrayan, açığa çıkartılmamış her faili meçhulden de tarihin elbet hesap soracağına, elbet bütün gerçeklerin bir gün açığa çıkacağına yürekten inanıyorum. Daha nice Mumcuların yetiştiği ve faili meçhul tüm cinayetlerin aydınlatıldığı bir Türkiye özlemiyle Uğur Mumcu'nun katledilişinin 30. yılında saygı ve rahmetle anıyorum.